Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kendimizi nasıl ifade etmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kendimize şunu sormalıyız. Haklı olmak mı istiyorum yoksa kendimi ifade etmek mi? Tartışmayı kazanmak, karşı tarafın bize hak verdiğini görmek gibi beklentiler içinde öncelikle olmamamız gerekiyor. Asıl amacımız bakış açımızı, neler düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi ifade etmek olmalı. Kendimizi ifade ederken empati kurmak çok önemli. Bu söylenenler bana nasıl söylense rahatsız olmazdım diye düşünmek gerekiyor. Karşımızdaki insanı olabildiğince kırmadan sakin, kibar bir ses tonuyla kendimizi ifade etmeye çalışmalıyız. Peki kendimizi neden kibarca ifade etmeye çalışıyoruz? Bunu karşı tarafı kırmaktan, onu kaybetmekten korktuğumuz için mi yapıyoruz? Tabii ki o da bir neden ama asıl neden kendimize duyduğumuz saygı olmalıdır. Çünkü biliyoruz ki insanların davranışları aslında kendi iç dünyalarını yansıtır. Empati yaparak, vicdanımızın sesini dinleyerek doğruyu bulmak çünkü daha kolaydır. Söyleme tarzımız, sesimizin tonu, hatta bakışlarımız bile önem taşır. Agresif bir dil insanı haklıyken haksız duruma düşürebilir. Öfkeyle kalkan zararla oturur, bunu unutmayın. Agresif bir dil insanı haklıyken haksız duruma düşürebilir. Karşımızdaki insanı aşağılayacak, küçük duruma düşürecek ifadeler kullanmamalıyız. Unutmayın, bir kez daha söylüyorum. İnsanlar davranışlarıyla, kendilerini ifade etme biçimleriyle aslında kendi iç dünyalarını yansıtıyor. Peki kendimizi ifade edeceğimiz zaman ne zaman olmalı? Aslında en güzeli tam o anda sizi üzen sözün söylendiği, durumun gerçekleştiği anda cevap verebilmektir. Karşınızdaki kişi sizi rahatsız edecek bir davranış gerçekleştirdiği zaman o kişinin bu davranışının altında yatan nedeni görebiliyorsanız aynalama yöntemi kullanabilirsiniz. Aynalama kişinin yaptığı şeyi veya sizin tahmininizi ona ifade etmektir. Örnekleri şöyle olabilir. Karşınızdaki insan kendi başarısızlığından ya da değersizlik inancından dolayı sizi kıskanıp sizi küçümsemeye çalışıyorsa, beni kıskanıyor musun yoksa sen? Ya da arkadaşım belli mutsuzlukların, hayal kırıklıkların var ama bunun sinirini, hıncını çıkaracağın yer ben değilim diyebilirsiniz. Sizinle alay eden, sizi küçümseyen birine şimdi sen benimle alay mı ettin, doğru mu gördüm diyebilirsiniz. Başarısız olduğunuz ya da işlerin beklediğiniz gibi gitmediği bir durumda karşınızdaki bir arkadaşınızın bu duruma güldüğünü gördüğünüzde demin sen güldün mü, doğru mu gördüm diyebilirsiniz.
Kilo aldığınızı söyleyen bir arkadaşınıza sence ben bunun farkında değil miyim? Ya da kilo aldığımı söylediğin için teşekkür ederim ama ben zaten bunun farkındayım diyebilirsiniz. Ya da sizi eleştirerek özgüveninizi yok etmeye çalışan, sizi manipüle etmeye çalışan birisine beni eleştirerek manipüle mi etmeye çalışıyorsunuz diyebilirsiniz. Kısacası karşınızdaki kişiyi kırmamak adına farkında olduğunuz ama söylemekten korktuğunuz şeyleri aynalama yaparak sakin, kibar, hatta şefkatli, tatlı, esprili bir ses tonuyla söyleyebilirsiniz. Siz karşınızdaki insanın davranışının altında yatan nedeni görüyor olabilirsiniz. Ancak karşınızdaki kişi yaptığı şeyin dışarıdan nasıl göründüğünün muhtemelen farkında değildir. Karşınızdaki kişinin o anki davranışını ona bu şekilde yansıtabilirsiniz. Peki, olayın sıcaklığıyla o anda cevap veremediğiniz bir durum oluştu. İçiniz içinizi yiyor, söylemek istediklerinizi söyleyemediniz. Peki o zaman ne zaman konuşmanız gerekiyor? O an olayın akabinde sinirli olduğunuz bir an olmamalı. Sinirinizi olabildiğince bastırabildiğiniz, yatıştırabildiğiniz bir anda konuşmaya başlamalısınız. Kendimizi hazır hissettiğimiz, kalbimizin şimdi dediği o anda derin bir nefes alarak söylemek istediklerimizi kibarca, sakin bir ses tonuyla ifade etmeliyiz. Söyleyeceklerimizi söylemeden önce birkaç konuşma provası yapmak, deneme yanılmayla neler söyleyeceğimize karar vermek işimize yarar. Peki aklımızdan geçen her şeyi söylemeli miyiz? Bazen bazı konuları açmak uzun zaman alabilir. Hatta yıllar bile geçebilir. Bazen konuşmaya gerek de kalmaz. Kimi zaman bazı davranışlara hiçbir tepki vermemek en doğrusudur. Haklıyken haksız duruma düşeceğimiz, öfkeyle kalkıp zararla oturacağımız ya da karşımızdaki kişinin bizi anlayamayacağını düşündüğümüz durumlarda tepki vermemek gerekir. Her konuyu illaki gündeme getirmek zorunda değiliz. Konuşup konuşmayacağımıza ya da ne zaman konuşacağımıza karar verirken dümeni iç sesimize, sezgilerimize bırakmalıyız. Kendimizi ifade etmeyle ilgili videolarımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.